Esas varoluş yavaş. Telaş niye? Nereye yetişmeye çalışıyorsun? Yılan hızla dönüyor. Bir kere olsun dikkatini nefesine getir. Her şey çok hızlıyken hatırlamak mümkün değil bunu. Ya da duygular yükseldiğinde, öfkelendiğinde, heyecanlandığında, korktuğunda kopup gidiyoruz. <laughs> Bugünkü soru şu. Dünküyle belki biraz bağlantılı yine. Kendi sınırlarımı ne kadar genişletebilirim? Bu belirdi kafamda. Sınırlar gerekli mi acaba? <laughs> İç ve dış. Hep bu iç ve dıştan yola çıkarak düşünüyorum sanki. O içeriğiyle dışarıyı ayıran nedir? Sınırları belirleyen nedir? Sınırlar belirsizleştiğinde ne oluyor? Kendi sınırlarımda da mı bir iç dış var? Yoksa onları da özgürleştirebiliyor muyum? İçerideki sınırları birazcık daha genişlettiğimde dışarıda da sınırlar genişliyor mu? Korktuğumuzda mı sınırlar koyuyoruz? Mesafeye ne zaman ihtiyacımız oluyor? Ya da zamana? Emin olamadığımızda mı, kararsız olduğumuzda mı? Neden o onlar hissediliyor? Neye güvenmiyoruz?
Sınırlarımı nasıl genişletebilirim? Bunun bir formülü var mı? Bu sınırlar potansiyelini gerçekleştirmek anlamında mı? Kendi potansiyelini bulmak, hayatın içinde bunu uygulamak, gerçekleştirmek. Yine kendi kendini tanımayla alakalı bir süreç sanki. Kendi koyduğun, zihninin oynadığı oyunların, koyduğu kuralların dışında o sınırları her seferinde genişleterek belki tamamen kendini en baştan yeniden o gerçek öz kaynağına döndürmek. Hiç sınır olmaması da bazen korkutucu geliyor bana. <laughs> İşte yine çıkıyor savunma mekanizmaları. O zaman hiçbir şekilde ortak zemin olmayacak mı? Ya da karşılıklı anlaşabileceğimiz bir nokta neresidir? Zemin neresidir? Sınır gerekli mi? Yoksa tamamen her şey sınırsız mı olmalı? Sınırsız özgürlük mü? Yoksa özgürlükte de belli sınırlar var mı, olmalı mı? Bağlanmamak konusu bu aralar çokça karşıma çıkıyor, düşünüyorum. Birine, bir fikre bağlanmamak ve sürekli bir pratikte olmak, bunun pratiğinde olmak kolay değil. Arzulardan arınmayı gerektiriyor.
Hayatın her yanını çevrelemiş arzular. Hırslar. Ne kadar korkunç. Hep daha fazlasını isteyen bir canavar gibi. <laughs> Yedikçe yiyor. Doymuyor. <laughs> Halbuki her şey tamam. İhtiyaç, gerek yok. Ama o yine de istiyor. İstemeye devam ediyor. O bir hareket veriyor belki onun yaşamına. Motivasyon oradan geliyor. Arzulara dur demek ne kadar mümkün? Obje petit A geldi Lacan'ın aklıma. Eskiden de anlamaya çalışırdım. Ne demek bu? Ne demek bu arzu? Bir türlü sürekli peşinden koşulan ama hiçbir şekilde ulaşılamayan. Hmm. Hep önüne engeller çıkıyor. Önüne çıktıkça o engeller öfkeleniyorsun. Durduramıyorsun. <laughs> Sonra dön dön, döngünün içindesin. Ne yapalım? Hep engelleri aşmaya mı çalışalım? Sürekli bir mücadelenin içinde koştur koştur, büyük bir çaba, sonra başardım zannederken bir tanesi daha, bir tanesi daha. Hayat bu mu? Peki arzulardan arındığında pasif ve sıkıcı ve motivasyonsuz ve amaçsız birine mi dönüşüyoruz? Bu mu? Tam zıttı mı? Olay dışarıda değil, hep içeride. Dışarıdaki arzu nesnesini, çözülüşünü gördüğünde o zaman içeride sadece o bulunma haliyle kalmaya başlayabiliyorsun. Ama bu da tabii pratik gerektiriyor. Zihin çünkü yine oyunlarına devam ediyor. Evet, bağlanmama konusu. Ama hiçbir şeye bağlanmadığında da ilişki o zaman nasıl kuracaksın? Yine de ben ilişkilendirilmeye Bağlanma değil ama o sorumluluğu almaya önem veriyorum galiba. Bunu nasıl açıklamalı? Bir şekilde bir şey içerilmesi. Arkadaşlık gibi. Özgürlük de o anlamda. Bir özgürlükte de aynı durum var. Bağlanma değil ama kendini onunla ilişkilendirme. Free. Friend. Freedom. İlginç, kökenler yine döndük dolaştık aynı yere bizi çıkardı. Esas varoluş yavaş. Telaşa gerek yok. Fark etmek, izlemek, gözlemlemek, insana dair bir şey. Köpek kendi kendini gözlemliyor mu böyle? Bir içime döneyim diyor mu? <laughs> O zaten hep içinde bir yerde. O yüzden de sadece sezgi yeterli değil. Hayvanlar da sezgileriyle, güdüleriyle hareket ediyorlar ama bir sorgulayıcı akıl şart. İdraka gelebilmek, doğruyu yanlıştan ayırt edebilmek. Hmm. İnsanlar hayvanlara benziyor, hayvanlar insanlara. İnsan hayvanı. <laughs> Sanki içimizde yaşayan başka hayvanlar varmış gibi hayal ediyorum bazen. Belli dönemlerde belli hayvanlara yakınlık hissediyorum. Belki de kaynak oradan akıyor. Kim bilir? Kendimi belki de o hayvan üzerinden tanımlıyorum, tanımaya çalışıyorum. Benzerlikler ve farklılıklar.
Konular sanki durdu gibi şu an. Çok bahsedebileceğim bir şey yok. <laughs> Aa, şu ilginç bir konu. Bazı zamanlar kafanı yastığa koyarsın, tık diye uykuya geçersin, dalarsın oraya. Kimi zamanlarda kafan yastıkta döner durur, saatler geçer. Arada bir yerdesindir. Ne tam uyanık, ne tam uykuda. <sighs> İşte orada zihin çok aktif. Oradaki zamanın hızını ve ilerleyişini düşünüyorum. Ne hızlı ne yavaş. Bir tür rüya alemi. Meditasyondan farklı. <laughs> Zihin hızlı. Bu sabahları uyandığında o şimdiki anla ilk karşılaştığın an gibi biraz. Biraz dehşet verici. Ve sanki o an esnemiş gibi, uzamış gibi, eşik gibi. Bu eşikler önemli. Mesafeleri belirliyorlar. Ara mekanlar ve ara zamanlar. Kimi zaman dişlerimi çok sıkıyorum, çenemi sıktığımı fark etmiyorum. Kimi zaman kaşlarımı çok sıkıyorum. Kimi zaman popomu çok sıkıyorum, kimi zaman ellerimi çok sıkıyorum. <laughs> Herkes sıkıyor bedenini. Neden? Nedir bu sıkıntının nedeni? Gevşemekten niye bu kadar korkuyoruz?
Gevşek insan. <laughs> Gevşek. <sighs> Dağılıp gitmekten mi korkuyoruz acaba gevşeyerek? Dağıldığında yine bir araya gelemez misin? Ne olur ki dağılsan? Hep kendini sıkarak o şekilde mi merkezde kalmaya çalışacaksın? Bu endişe, bu korkuyla mı? Bir bedenin içindeyiz, evet. Ama bütün o hissedilenler bedeni kaskatı hale getirmiş. Daha insanlık yeni fark ediyor bedeniyle nedenle ilgilenmesi gerektiğini, bedenin inanılmaz bir araç olduğunu. Yoksa önceden sağlıklı yaşam, ömrüm uzasın, hastalanmayayım. <laughs> Ondan önce o bile yok. Savaşlar ve tak, hızlı bir ölüm genç yaşta. Ya da salgın hastalıklarla kitlelerin ölümü. Peki şimdi olan ne? İnsanlık yaşadığımız dünyayı bir yıkıntı haline getiriyor. İnsanoğlu korkunç. Sürekli ürüyor, çoğalıyor, yemek yiyor, birbirini öldürüyor, katlediyor. Bulunduğu ortamı mahvediyor. <laughs> Başka böyle bir canlı yok. En vahşi hayvanlar bile böyle değil. Demek ki içimizde o kadar büyük bir şiddet var ki dışarı bu şekilde tezahür ediyor. Nasıl bir bencilliktir bu? Nasıl bir korkudur? Korkan insan bencil olur. Hep bana, hep bana der. Gevşeyemiyor işte. <laughs> Böyle bir yerde yaşıyoruz biz de. E, o zaman sen ne yapacaksın? Korkacak mısın onlar gibi? Yoksa bütün buna rağmen gevşeyebiliyor musun? <laughs> Bulunduğun ortamdan kaçmaya mı çalışıyorsun? Yoksa kaçacak yer olmadığını görüp iyice gevşiyor musun? İnsanlar böyle.